Ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Çok da konuşmayayım şimdi. Şey yapmak istemiyorum ama e, spoiler vermek istemiyorum. Tuğçe yayında mı bu arada? Elif üzüldü mü? Yani çok sinirlendi o şekilde konuşunca. Yani söylediği şey de alakası bile yok. Çok aşırı saçma bir şey. Zaten görünce, an, izleyince anlarsınız. Ya bardak olayı, of, bin defa anlattım artık yeter. Bardak olayı şey, eve ilk geldiğimde bardak getirmem gerektiğini bilmiyorum. Yapım da bana söylemiyor. Oradaki bardakların hepsi ortak diye düşünüyorum. Ondan sonra orada bir tane Blossom bardağı var. Onu alıyorum. Çok Blossom'u <laughs> çok sevdiğim için. Ondan sonra Elif'in bardağıymış, bilmiyorum. Elif geliyor benden bardağı alıyor. Ben su içiyorum bardakta. Benden alıp bu benim bardağım diyor. Ben de kusura bakma canım bilmiyordum diyorum. Ondan sonra ama sonradan düşününce hani şey rahatsız oluyorum yani. Orada da bir şey demiyorum Elif'e. Kavga çıkmasın. Hani bir şey varsa set arkasında konuşuruz falan diye. Set arkasında da konuşmadım Elif'le bunu. Sadece Elif'le biraz soğuk olduk o sıralar. Ondan sonra ben de bir daha kullanmadım. Dikkat ettim hani kimin bardağıdır nedir falan ama ilk böyle bir üç beş gün hiç bakmadım, bilmiyordum. Zaten daha sonrasında ben bardaklarımı getiriyorum. Evden getiriyorum. O zaman da öyle bir olay olmuştu işte. Bilmiyorum içeriği. Kimse söylememiş, etmemiş. Girdim, her şeyi içeride öğrendim yani. Bir de daha öncesinde programı da izlememişim. Yani bir bölüm falan izledim. O bölümde bir tane gala bölümü olması gerekiyor. Hangi bölüm onu da bilmiyorum. yetmişlerde falan bir bölüm izlemiştim. Onun dışında Instagram kesitlerinden falan görüyordum. O da yani ne kadar doğru oluyor. Öylesi. Yani oluyor böyle şeyler. Çok normal ama yani üf, bilmiyorum, ben bu şekilde gözükmekten hiç hoşlanmıyorum. Mesela insanlar yok işte cringe'tir, odur bunu söylüyor falan. Bunlar hiç umurumda değil çünkü açıkçası ben de mesela kendim programda izlesem ben de çok cringe derim. Ama programın formatına dahil olunca biraz herkes öyle oluyor. Yani mesela ekran karşısında çok böyle zorbalanan yarışmacılar var. Benim de arkadaşım olan, örnek veriyorum Buse falan. Kamera arkasında çok aşırı eğlenceli. Ya kamera önünde de çok eğlenceli, çok samimi bir kız ama kamera arkasında çok tatlı. Yani ben kimsenin sevmeyeceğine yani oran vermiyorum. Öyle bir ihtimal vermiyorum yani. Aşırı tatlı bir kız mesela. Ama bilmiyorum, kamera önünde insanlara biraz yapmacık geliyor. Değil aslında. Ama konuşması ıvır zıvır çok samimi gelmiyor insanlara. Anlayabiliyorum. Ben Buse'yi yabancı olarak tanısaydım ekran karşısında bana da öyle gelirdi büyük ihtimalle. Ama çok aşırı tatlı bir kız. Çok samimi, çok yardımsever. Yani oturup konuşup anlatmalı bir kız. Tuğçe yayında mı bu arada? Çıktı mı? Hiçbir fikrim yok. <clears throat> Göremiyorum buradan da. Müthiş.
Ben ne yapsam bir yazayım. Tuğba olayını Sedat ne yaptı hiç hatırlamıyorum. Orada zaten çok üstüne kimse gitmedi. Çok böyle celallendi bir anda ortam. Orada sadece bir ara yani herkes kesilip Elif kendisi konuştu. Ağzının payını da verip kapattı zaten. Bir şey konuşmadı. Sonra da ne yaptı, ne hali var hiç bilmiyorum yani o kızın da içeride. Sosyal medya bilmiyorum ki. Çok hızlı gidiyor. Yarışmaya katılmak aslında çok komik bir olay. Yani benim ev arkadaşım çok sık takip ediyordu ilk çıktığı bölümden beri. Ondan sonra orada işte diyorlardı biz de katılalım. Hatta ev arkadaşım söylemiş birlikte katılalım falan filan diye. Ondan sonra ben de ya yok ne işimiz var falan filan dedim. Baktım birkaç arkadaşım söyledi. Sonra işte zaten buradaki bölümü falan da izleyince bölümde yanlış hatırlamıyorsam tam da işte Simge'nin Elif'i zorbaladığı bölüm. O bölümü izledik biz evde var ya ama çıldırdık yani ekranın karşısında. Kızlar falan şey diyor ya böyle bir şey olur mu falan işte ben diyorum işte girersem şey yaparım işte gir onlara şöyle yap böyle yap falan bayağı bildiğin Simge'yi zorla, zorbalamaya girmiştim yani. Bir gittim Simge yok. Çok büyük hayal kırıklığı. Çok yani benim tek istediğim oydu aslında ama nasip olmadı. Ve hani hala daha bir yerlerde yer alabilmesi o kadar komik ki. Şimdi şeyde konusunu da açıp bana kendime de bulaştırmak istemiyorum ama yani kalkıp da bir kadına o şekilde konuşup bir yerde devam edebilmesi çok komik gerçekten. Yani direkt çıkarılması gerekiyordu yani öyle bir şeydi ama bilmiyorum ondan zaten ne kadar sonra çıktı etti onu da bilmiyorum.